Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzce organize edilen yaklaşık 7 aylık bir süre zarfında kurs gören kursiyer hanımlarımızın el emeklerini sergilemek üzere bugünkü açılışımıza hepiniz hoş geldiniz. İpek Yolu Halk Oyunları ekibinin kısa bir gösterisi var.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. İyi misin? Çok güzel olmuş kıyafetin. Bismillah.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar, merhabalar. Selamünaleyküm. Nasıl başlayalım? Buradan mı başlayalım?
Buradan.
7 aylık kursumuzda neler yaptık?
Neler yaptık? Sandıklarımızdaki kanepçeleri değerlendirdik çeyiz için. Ekstra kıyafetleri, bütün kıyafetleri
kendilerimiz diktik üstümüzdekileri.
Çok güzel olmuş.
Bunları hep kendimiz yaptık.
Kalıplarını vesairesini hocaların desteğiyle beraber.
Evet, hocamızın desteğiyle yaptık.
Maşallah. Yani bir nevi eski sandıklardaki kullanılmayan kumaşları değerlendirerek bugün bu sergiyi bu hale getirdiniz.
Evet.
Geri dönüştürülmüş oldu yani, iyi oldu. Atıl bekleyenleri
Çocuklarımıza çeyiz hazırladık, kıyafetlerimizi diktik.
Bunlar hazırlar da var gibi sanki. Hepsi.
Hayır, hepsini
Hepsi el emeği, el emeğimiz.
Kumaşını aldılar, bazıları etek.
Çeyizlerimiz o tarafta.
Yani çok tebrik ederim maşallah yani hakikaten.
Mudurnu'da bir satış yeri açmayı düşünüyoruz kanka.
Yani bunlar çocuklar için.
Evet, bebek seti.
Elinize emeğinize sağlık. Bu üst örtüsü.
Evet.
Bunların kumaşlarını alıyoruz. İçine ne koyuyoruz? Yün mü koyuyoruz? Evet, elyaf.
Daha önce yapılmış.
Evet, bunu kesiyorlar onları öncekilerden, kullanılmayanlardan bunlara geçittiriyorlar.
Daha önce eskilerden yapılan işlemeleri
Yani belki 30 yıllıktır, belki 40 yıllıktır.
Anladım, anladım.
yani onlar.
Kanaviçe.
Kanaviçe dedikleri.
Eskiden yoksa hani genelde çeyizde mi?
Bunlar yeni hocam. Çeyizde kullanılıyor ama kullanan da kullanıyor yani çeyizden sonra.
Genelde çeyize konur, raflar şeyde
Raflarda değil mi? Süs olarak.
Anneden geline, gelinden öteki geline geçiyor.
Nesilden nesile aktarılıyor.
Bir türlü kullanamıyoruz yani. Hep böyle sergide kalıyor.
Kızıma kalsın, torunuma Değil mi?
Hep sergide kalıyor. Evet. Evet.
Biraz da sandıkta.
Hep sandıkta. Naftalin kokusunun içinde.
Evet.
Gerçek
O noktada yaptığınız emeklerin karşılığını almışsınız yani. Tebrik ederim.
Yaptığımız bir çalışma.
Seccade yapmışlar, yine geçirmişler şeyleri. Munduşlar köyümüzde giyim alanında 3 tane kurs açtık. Bu kurslarımıza 14 tane kursiyerimiz kayıt oldu. Bugün de bu kursların sergisini düzenleyeceğiz. Yani el işlerini yapan bayanlarımız ürettikleri ürünlerin bir kısmını satıyorlar, bir kısmını da çocuklarının çeyizli olarak hazırlıyorlar. Çeyiz ürünü olarak kullanacaklar.
Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğümüzün bünyesinde bizim de taleplerimiz doğrultusunda köyümüzde böyle bir etkinlik kazandırdık. Sağ olsun kursiyer bayanlarımızın çabaları sonucunda yaptığı hizmetler, yaptığı el eserlerini bugün sergileme fırsatı bulduk. Başta Sayın Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz Cemali Hocama ve diğer personellerine bize böyle bir fırsatı verdikleri için teşekkür ediyorum. Ve bu tür etkinliklerin de devam etmesini her zaman istiyoruz. Çünkü bu binaların bir şekilde yaşatılması lazım.
Ben Nagihan Ayaz, Halk Eğitimi ve Yasemin hocamıza çok teşekkür ediyorum. Sayesinde çok güzel şeyler öğrendik. Biçki dikişi ve çok memnun kaldık. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyorum.
Daha önceden böyle bir etkinlik yapılmış mıydı?
12 sene, 14 sene önce yapılmıştı. Yine böyle gelmiştik.
Yani o zaman unuttuklarınızı tekrar...
Evet, farklı bir iş yapmıştık. Bu farklı bir iş. Bu daha güzel bizim için, çocuklarımız için çok güzel kıyafetler diktik. Kendimiz için çok güzel kıyafetler diktik. Bizim için çok iyi bir yetenek oldu diyeyim size.